Ben Ömer. Yanımda kardeşim Çınar var. Bu kardeşimin kanalı. Kardeşimin kanalı olduğu için kardeşimin bugün oyunlarını göstereceğim size, değil mi Çınar? Kendisi şu an tabletin şeylerine bakıyor. Size ilk başta Çınar'ın, yani kardeşimin Brawl Stars hesabını gösterelim sana. Benim bir tane Brawl Stars hesabım var, biliyor musun? Telefonumda 500 kupalık arkadaşlar biliyor. Seninle bir kere kupa kasmayı denedik, olmadı.
Arkadaşlar, ben dünya delisiyim, biliyor musunuz?
Arkadaşlar, Çınar Çınar var ya bir günde 8000 kupa kasıyor arkadaşlar.
Ömer aşağı indiğinde ben 10.000 saat Arkadaşlar, biliyor musunuz mu? Ben eskiden Ömer aşağı indiğinde 11.000 kupa olmak için deli gibi oynamıştım. Arkadaşlar, hem de hep knockout oynamıştım.
Aynen. Tabii biz bu hesabı Çınar'a daha dün açtık, Brawl Stars hesabına. Brawl Stars hesabında arkadaşlar bize 7 yazdı.
Arkadaşlar
20'deki mega kutuda 7 yazdı. 40 elmas biriktirdik. Şöyle 10 karakterimiz var. Benden daha fazla.
Arkadaşlar, şöyle dev gibi mega
Oy, 19 taşı mı? 19 taşı mı? Açayım mı? Açayım mı? Açayım bence.
Dur, ne diyor? Dur.
19 taş. Özel teknik.
4 eksi değer.
19 taş bir şey olmaz. 19. Hayatta sen hiç 19 taş mega kutu gördün mü Çınar? Açayım mı?
Tamam, dua ederim. Allah'ım lütfen. Arkadaşlar, lütfen karakter çıksın deyin ya. Ya lütfen.
Ya arkadaşlar sevinmiştim ya.
Ömer ya.
Bir şey olmaz. Daha 21 taşım varmış, tamam. Sıkıntı yok.
Ya ben biriktiriyordum ya.
Tamam, yeniden biriktiririz. Ama ne yapayım, 19 taşa fırsat mı fırsat bulduk değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, siz olsanız açmaz mıydınız?
Açmayın arkadaşlar ya.
Arkadaşlar, bugün sizinle biraz kupa kasalım değil mi Çınar?
Arkadaşlar açıyorum ya.
Biraz kupa kasalım mı Çınar?
Hayır. Hayır.
Neden?
Hayır.
En bir iki tane görev yok.
Arkadaşlara öbür oyunlarımı göstereceğim. Dondurmacı Rot aç.
Dondurmacı Rod 5 yükledik arkadaşlar.
Ya!
Tamam, hemen komple hasar vereyim, bitsin.
Hayır.
Arkadaşlar, siz olsanız 19 taşa mega kutu gördüğünüzde açar mısınız?
Hayır.
Yorumlara yazın. Arkadaşlar, Çınar'a yani Çınar çok mutlu oldu kanal açtığımızda. İsmi de neydi?
Hobi Egzoz.
Hobby Egzoz arkadaşlar. Çınar'ın e-postası Hobby Egzoz'du. O yüzden böyle oldu. Asiktir asiktir. Arkadaşlar, şu an Çınar oynamıyor. Ben oynuyorum şu an Çınar'ın tabletinden.
Arkadaşlar bir de Ömer'in arkadaşı oynamış PES diye.
Arkadaşlar benim arkadaş yok, benim arkadaşım oyun yaptı bir tane Pixel Slogan diye.
Arkadaşlar
Ama PES'i o yapmadı Çınar.
Arkadaşlar PES yazın, Ronaldo çıkıyor, Messi çıkıyor, Galatasaray takımları yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, istediğiniz takım kurabiliyorsunuz. Benim okulumdaki yani tüm sınıf, benim sınıfımdaki tüm herkes oynuyor. Bana da önerdi. O yüzden yükleyeyim dedi. Bir de Pixel Slogan yükledik arkadaşlar.
Bu video kaç like gelsin Çınar?
Arkadaşlar daha yeni açtım. Ben İyiyiz arkadaşlar.
100 like. Arkadaşlar, şu
Bize öbür YouTuber'lar gibi 50 bin like istemiyoruz.
Arkadaşlar, Bize 100 like atın yeter.
Biz sadece yüzler razıyız.
Bir de arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini açarsanız bizi aşırı mutlu edersiniz.
Arkadaşlar.
Şu an benim suratımı göremiyorsunuz. Neden? Bir dahaki videolarda göreceksiniz.
Arkadaşlar Ben daha küçüğüm, lütfen kanalıma abone olun.
Kardeşim daha 8 yaşında arkadaşlar. Ben de 11 yaşındayım.
Büyükler abiler, küçük büyükler abiler abiler. Lütfen kanalıma abone olun.
Büyükler abiler abiler.
Lütfen kanalıma abone olun.
Bildirim zilini açıp videoyu beğenip unutmayın.
Okul kanalıma ay beğeni Okullar açıldı, harçlık almak istiyorum kendime.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şarkı da yapacağız. Değil mi Çınar?
Hı hı.
Ya şarkıyı kurduk bile ben. Ben kurdum bile. Arkadaşlar kardeşim yani kanal açtığımızda çok sevindi. Yani bak kardeşim sizin için sık sık videolar atacak.
Şarkı ne? Şarkı ne?
Görürsün çekerken. Sık sık video atacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Ahmet Yağı gibi kanalı yapmayacağım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kendi telefonumdan video atamıyorum. Nedenini de söyleyeyim, telefonum tamirde şu an arkadaşlar. O yüzden ya yarın gelecek ya da bugün gelecek.
Arkadaşlar bugün abimin de tablet olacak. Onu da kanalı açabiliriz belki.
Arkadaşlar ya telefonumdan yeni kanalıma devam edeceğim ya da kendime yeni bir kanal açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musun bu beleşi? Benim Alçeter tabletim vardı. Şifreyi unutmuştum annem getirdi.
Kırdırdık onu. Şimdi bugün geliyor.
Arkadaşlar abişime de kanalı alın.
Benim Ahmet Yak kanalımı biliyorlar ki. Arkadaşlar bir de
Hayır, yeni kanal açacağız ya Alçeter.
Emir'in Uzay Gemisi diye bir kanal var.
Elif'in Günlüğü diye ona da gidin.
Emir'in Uzay Gemisi'ne abone olup bildirim zilini beğenmeyi unutmayın. Bir de Elif'in Günlüğü var. Onun da videosunu beğenip abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar onlar da
Görev bitti Çınar.
Tamam arkadaşlar, şimdi dondurmacı Rod oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Abi hani Squid Game var ya. Onu oynasana.
Pixel sor bana. Arkadaşlar ananı satayım. Bir yere girdik yine. Hayır. Ah!
Nerede?
Dondurmacı Rod 5 yükledik arkadaşlar. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5. Arkadaşlar biz 5 ilk defa oynayacağız. Siz oynadıysanız güzel mi kötü mü yorumlara yazın.
Arkadaşlar benim tabletimin markası ne söyleyeyim mi? Home 8.
Home ATC.
Onun yani bu markanın
Sen tabletinde marka olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar çünkü hayatımda ilk defa böyle.
Okullar açıldı bitti yaz. Derslere gireceğiz son bir gaz.
Arkadaşlar, şunu da yorumlara yazın.
Sıfır aldım gene girdi saz. Bu YBC şarkısı. Okullar açıldı bitti yaz. Derslere gireceğiz son bir gaz.
Arkadaşlar.
Sıfır aldım gene girdi saz.
Hani arkadaşlar şey Hani bize beğeni olur musunuz bilmiyorum. Kartımızı mı geliyor yoksa kredi kartı mı yoksa gerçek para olarak mı geliyor?
Şimdi ben sana söyleyeyim. Şimdi birimizin kredi kartı hesabını veriyoruz.
Hayır ben vermem.
Hayır, veriyoruz. Ondan sonra kazandığımız paralar o kredi kartına gidiyor.
Ya niye birisine hesap kredi kartımızı veriyoruz?
İşte annemin kredi kartını atacak.
Millete ismini mi?
Yok, annem kendi kredi kartı hesabını verecek.
Ya annem o kadar mal değil Allah.
Yok, annem güvenmez, evet.
Annem
Anneni bacını. Tablet bozuldu zannettim.
Lan bu kim?
5 dondurmacı Rod 5. Bunda görünmezlik modu var.
Arkadaşlar bu mal dondurmacıya dın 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 götüne sopa sokacağım ben bunun. Yapacağım.
Sus, küfür etme. Ya daha YouTube kanalını yeni açtık. Arkadaşlar spor videosunu dışarıda video gelmelerini istiyorsunuz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün hava güzel. Belki bugün dışarıda video çekip atabiliriz değil mi Çınar?
Evet arkadaşlar, zombayı atabiliriz. Zombay oyunu çok sevdiyseniz.
Oha! Çocuk şuradan çıktı.
Aa! <laughs>
He,
İnterneti kapatır. Aa doğru.
gerek yok.
Hayır.
Gel.
İnterneti kapatırsak.
Yorganı da al Çınar. Üstümü ört ya. Ben yok. Aa, arabanın içi yok lan.
Hayır. Dur ben siz oynama.
Yorganın üstünü ört. Oynayacağım. Oo, oyun çok kasıyor. Elim bir tane bir şey var.
İnternet açık ya.
Bu ne? O siktir ne kul. Anneni bacını. O ne lan öyle?
Elektrik şey.
Ben buradan kapıya basınca çıkacak mıyım şimdi?
Hayır.
Oğlum bu nasıl bir oyun? <laughs> Çok hızlı. Anneni. Ben şunu geri alayım ya. Arkadaş.
Kastını söyleyeyim mi, internet açık.
Ne?
Niye kastını söyleyeyim mi, internet açık.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Bu düştü, bu düştü, bu düştü. Arkadaşlar ilk defa dondurmacı bu Rod 5'i oynuyorum. Lan çıkamıyor muyuz?
Aha.
Aa, bu kadar kolay mıydı lan? Bilseydim ben direkt çıkardım. O siktir, orada yeşil bir şey var. Arkadaşlar korku videolarında gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalı açmadan önce abişime dedim korku videosu atalım dedim. Attık.
İlk.
Arkadaşlar geceleri korku videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın gecelere. Arkadaşlar bir de Mehmet diye arkadaşım var. Onların evinde biz beyaz gözlü bir şey gördük. Video çekerken. Onun kanalı yok. Öylesine çekiyorduk. Çok beyaz gözlü bir şey gördük. Hani Minecraft'larda derler ya Herobrine.
Ya. Ha.
Yani simsiyahtı. Sadece gözleri gözüküyordu tablette.
Arkadaşlar. Bunlar korkak biraz.
He. Sen daha geceleri tuvalete gidemiyorsun. Arkadaşlar tuvalet ampulü yoktu.
Asiktir.
Ben tuvalete gidiyordum, bu gidemiyordu.
Arkadaşlar benim geceleri fobim var. Korkma fobim ya.
Bir de bana korkuyorsun diyor.
Neden geceleri bir şey gelir diye korkuyorum.
Arkadaşlar sizin oğlunuz olmasını istiyorsanız videoyu beğenin.
Ananın tablet ananın reklam girmiş. Arkadaşlar neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye. Sizi çok seviyorum.
Bay bay, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.